Merhaba arkadaşlar. Şimdi benim adım Azra Belinay. Şimdi sizlerle birlikte odamı tanıtacağım. Sonra da bir e, oyuncağım var. Ben ona oyuncağım diyemiyorum çünkü küçüklüğümden beri var o oyuncağım. Şimdi ilk önce odamı tanıtayım. Sonra da o güzel tatlı benim bebeğimi tanıtayım. Neyse şimdi ilk yataktan başlayalım. Yatağın üstünden görebileceksiniz. Ee, benim bir tane ayım vardı yatağın üstünde. Onu bulamıyorum. O yüzden bunu koydum. Bunu bazen çok seviyorum. Bazen yatarken seviyorum. Ama tabii hep yağmurla yattığım için ayıcık da tam şurada duruyor. Şimdi size odamı, yani yatağımı göstereceğim. Odam şöyle. <laughs> Neyse, şimdi yatağımı göstereyim. Yatağım böyle. Ee, sizde sonra bazı şey ışıklar yanıyor buralarda. Böyle şurada. Şu Almina yazan yere dokununca oluyor arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? Bakın Almina. Gördüğünüz gibi. Şimdi böyle yumuşacık bir yastığım var. Çok seviyorum <laughs> yumuşağı. Neyse şimdi e, burada boyanmış. Bunu e, bir resim babam boyamıştı. O da karma karışık olmuş üst üste boyayınca. Neyse göstereyim size. Şöyle bir tahtam var. Onun şeyleri var da onu kaldırdım. Ee, bazen düşüyor çünkü çok kullanmıyorum. Burada dolabım var. Ben bir sürü sıkı, sıkıtır yapıştırdım. Onu yapıştırdım. Bu pazartesi olunca ona başlayacağım. Ee, çünkü şeyde ay, şuramda bir karton var. Böyle şimdi e, odamın masasının en önemli yerini tanıtacağım. Şimdi burada bir kitabım var. Burada böyle babam almış. Benim var ama yine de almış. O mektup da şurada dursun. Böyle kitaplarım var burada. Bu altta da çalıştığım böyle bir projem var. Göstereyim size projemi. Böyle projelerim var. Korona ile ilgili bir şey çalışıyorum. Bazıları boyanmış, bazıları boyanmamış. O yüzden yani daha boyuyorum. Daha bitmedi bu proje. Bakın şöyle göstereyim. Bu boyanmış. Bunu ben boyamadım. Bunu ben boyadım işte.
Ay, yapamadım. Bu da boyanmış arkadaşlar. Sadece bu e, boyanmışlara bir şeyler yazmam lazım. Bu da boyanmış. Şuraya bir şey yazacağım. Evet, çocuğun tuttuğu e, bir şey. Bir kağıda. <laughs> Kağıt, kağıt içinde kağıt olmuş yani. Bunu da boyadım. Biraz kötü oldu ya bu. Bu boyanmamış. Hiç boyanmamış. Bu da çok az kaldı. Sadece şura. Oraya boyamayı düşünmüyorum ama düşünmüyorum yani. Sadece çocuğun şurası ve şurası kaldı. Çocuğun kafasının olduğu yer. Mas bu çocuk niye maske takmıyor? Onun, o maske takmamış bilmiyorum. İşte onların üstlerine bir şeyler yazacağım. Sonra e, onları bir yerlere, mesela ağaçlara, bir ağaçların bir yerlerine ya da duvarlara böyle yapıştıracağım. Neyse şimdi bunu alalım. Şöyle koyalım. Bu da çok sevdiğim bir kitap, Masallar Ülkesi. Ama böyle öğretmen bir kitap verince bunu çok fazla bitiremedim. Bunu bir gün yani iki şey okuyorum. İki nedir onun adı? Unuttum. Böyle içinde bir, bir tip bir tip hikayeler var. Burada da böyle bir tane benim e, şeyim var. Böyle. İçinde böyle bayağı bir şey, şey kitaplar, e, okunacak kitaplar, dersler için böyle T R T Çocuğun e, dergisi var. Gözlüğüm var. Kağıtlar var. Değişik şeyler var işte içinde. Kapatayım içini. Şimdi bu bana bazen yardımcı oluyor yani. Böyle çok yardımcı oluyor gerçekten. Neyse şimdi şöyle göstereyim. <laughs> Şunu alayım da. Bu bir mektup arkadaşlar. Neyse şimdi size yani gösteriyorum. Şimdi böyle gösterdiğim gibi burada da bazı e, ödevler var, bitmiş. Burada da işte gösterdiğim gibi burada bilgisayarımız var. Burada böyle yeni bir şey var. Çalar saatim bozuldu. Yani daha doğrusu e, şey pili yok. Burada kağıtlar var bayağı bir.
Burada okuldan önce böyle hazırladığımız bir şeyler vardı. Büyük bir doğum günü yapacaktık ama korona bitince inşallah iyi olacak. Bunlar şimdilik saklıyorum. Bunu görünce ağlayacak hale geldi. Neyse. Şimdi size bir şey göstereceğim. Bakın burada bir <laughs> patron var. <clears throat> Şimdi patronu göstereceğim. Patron. Patronunuza bakar mısınız? Ayı. Ayı patron. <laughs> Neyse arkadaşlar. <laughs> Çok tatlış. Gerçek. Şimdi e, burada benim çantam var. Ben pembe seviyorum ama annem istemiş. E, öyle. Neyse. Kalsın öyle. E, heh, şimdi size Yağmur'u gösterecektim. Şimdi Yağmur'u göstermeden önce şurayı bir göstereyim. Şöyle bakın maske. Bu maskeyi takıyorum. Siperlik lazım olursa siperliği de takıyorum. Bunu da yanıma alıyorum. Mesela maskem düşünce takıyorum onu. Öbür maskeyi de atıyorum. Şimdi size bu tatlış mı tatlış Yağmur'umu göstereceğim. Bu kayboldu ve e, böyle parmaklarını bir tilki mi köpek mi bir şey yedi işte, bir hayvan yedi. Neyse. Şimdi Yağmur'umu alacağım kucağıma. Yağmur gel bakalım annem. Bakın bu benim Yağmur'um. Arkadaşlar bakın göstereyim şöyle net görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bu parm- de bu parmaklarında diş izleri ve yemiş. Yağmur'un üstüne niye yemiş arkadaşlar? Söyle, yani niye yemiş Yağmur'u? Böyle Yağmur'un bebek kokusu gibi bir kokusu var. O koku yüzünden yani yemiş biraz. İlk başta çok e, üzülmüştüm. Şey yapmıştım ama tabii Yağmur bulundu ya. Benim için yeterdi yani. Şimdi size bir şey göstereceğim. Dört tane dizilmiş. <laughs> Bakın. Şimdi bunun içinde böyle kalemlerim var. Bunun içinde şey boyalarım var. Boyam var da e, geçmişte kalmış boyalarım. Bunun içinde cetveller var. Şimdi cetvelin özelliğini göstereceğim birazdan.
Bunun içinde ne var? Bunda tahta boyaları var. Bunda şey var. Böyle karıştırdım. Şimdi bunun özelliğini, cetvelin özelliğini göstereceğim size. Bu cetvel, evet cetvel anlattı zaten. Şuna bakar mısınız cetvele? Bakın cetvel şöyle şu taraf nasıl şöyle. Şöyle bakar mısınız? Cetvel böyle katlanıyor. Bakın öbür araçları var. Bu da katlanıyor. Bakın. Çok değişik bir özelliği var. Böyle. Bu zaten katlanmaz. Bu zaten başka bir şeyden çıkmıştı. Ben aldım koydum. Çünkü bunlar çıkmadı. Ee, bunlar katlanıyor olduğu için olabilir. Bir de hiç kırılmıyor. Böyle istediğiniz kadar oynayın. İstediğiniz kadar atın. Kırılmaz. Neyse koyalım içine. Böyle katlanıyor. Bu da katlanıyor yani. Biraz. O yüzden yani kolay şey. Ben böyle böyle yapınca anladım. Şimdi. Şimdi Yağmur'un böyle bir şey, e, kıyafetleri var. Kıyafetlerini göstereceğim. Kıyafetleri de tam burada. Şimdi göstereyim. Açalım. <laughs> Yağmur'un burada bir sürü kıyafeti var. Şöyle göstereyim. Bu şeyi hmm, simiti. Bunu, uy. Tamam. <laughs> Bunun altında da Yağmur'un havlusu var. Yani havlusu dediğim e, şeyi var. Boynuzu var. Bu da Yağmur'un üstündeki bir şey. Bir işte bir kıyafet. Kıyafet demeyelim de elbise. Bunu göstermiştim. Ayıcığımı arıyorum arıyorum ama bulamıyorum. Öyle bir şey var. Nerede bilmiyorum. Bu kadar oyuncağın içinde nasıl bulacağım? Şimdi size burayı göstereceğim ama çok oyuncak var. Ben bir tane bir şeyin içinde böyle kartonları koyuyorum. Bir gün onları bir şeyler yapacağım. Biriktiriyorum. Ya geri dönüşme veririm ya da kendim bir şey yaparım.
Burada bir kolu bir şey oyuncak var. Burada da var. Altında da var yani. Şurada da var biraz. Şunun altlarında. Biraz onların altlarında bile var. Sonra daha şurada şu kutunun içinde de var. Kutu yani ağırlıktan sıkıştı. Burada da var bayağı bir oyuncak. İşte. Şimdi size benim Baby Alive'ımı göstereceğim. Benim iki tane Baby Alive'ım var. Ee, biri yukarıda kaldı. Biri de şu an yatağımın üstünde. Şöyle göstereyim. Bunun adı Ayşe. Ayşe'nin şey, e, Ayşe'nin öbür bebeğimin adı da Çiçek. Ayşe'nin malzemelerini göstereyim. Bakın bu. Bu. Böyle çatal. Sonra bir dakika. Ve bu. Böyle şeyler çıktı içinden. Ve bir tane de tarak çıktı. Tarak şu an içeride. Bir türlü takamadım. Heh, taktım, göstereyim şöyle. <laughs> Evet, şöyle elime alayım da öyle göstereyim. Daha güzel çıksın. Böyle. Şimdi şu pembe şeyi döndürünce döndüremiyorum, durun. <laughs> Böyle döndürünce bakın bu. Bakın şuradaki şeyler. Şuradaki şeylerin izi çıkıp buraya bu tabağa dökülüyor. Sonra tabağa alıp çatalla yediriyorsun bu çatalla. Ben artık çok yedirmiyorum çünkü bunun içinde kalıyor. Şuradan artık biraz yöntemleştim. O yüzden şuradan çıkartabiliyorum. Oradan iyi yani. Ben ilk başta çok zorlanmıştım. Bilmiyordum kullanmayı. Ama öbür bebeğimde de zorlaşmadım. Yemeğe koydum, çevirdim. Yani o kolaydı. Anlaşılırdı ama o biraz o şeyde sıkıntı yaşadım. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Yorumları yazmayı unutmayın. Görüşürüz.